Merhaba Boğa burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçelim. Buna en son bakacağız. Evet, öncelikle sizin içinde bulunduğunuz duruma bir bakalım. Evet, büyücü kartı çıkmış. Şimdi belki de bakın partneriniz varsa partnerinize doğru hızla çekildiğinizi e, fark ettiğiniz bir zaman olabilir. Belki de sürekli onu görmek istiyorsunuz ya da onunla vakit geçirmek istiyorsunuz vesaire. Ya da partneriniz yoksa böyle bir kişiyle belki de karşılaşma ihtimaliniz olduğunu söylüyor. Ve bakın bu bir macera başlangıcı anlamına da gelir büyücü kartı. Hani bir kişinin artık belki de bizim hayatımızda önemli bir yere sahip olacağı ile ilgili günler başlamış olabilir. Dediğim gibi partneriniz varsa bile hani bundan sonra belki de birlikte yeni bir tecrübeye başlayacak da olabilirsiniz. Yani burada zaman zaman sizin belki de kendinize olan güveninizin sorgulandığı, belki biraz küçük sarsıntılar yaşayabileceğiniz bir süreç de olabilir bu. Ama kendinize güvenin diyor her defasında. Yani bu böyle küçük sarsıntılar yaşa-, yaşadığınızda her defasında hemen hiç vakit kaybetmeden ayağa kalkın ve kendinize güvenle bu maceraya devam edin diyor. Zaten kendinize her güven duyarak adım attığınızda da elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedeceksiniz diyor. Burada sizin hiç de korktuğunuz gibi olmayabilir. Hani belki de geçmiş tecrübeleriniz aklınıza gelebilir. Bunlarla ilgili belki de üzüleceğiniz ya da farklı endişeleriniz vardır mesela. Yani bunların gerçekleşeceğiyle ilgili tüm bu kaygılarınızın aslında yersiz olduğunu ve bunların her biriyle aslında sizin mücadele edebilecek kapasitede de olduğunuzu içten içe bildiğinizi söyler büyücü kartı. O yüzden burada güzel bir başlangıç söz konusu olabilir. Bakalım partnerinizin gündemine. O da bakın oldukça romantik duygular içerisinde olabilir.
Belki de sanatla vakit geçiriyordur. Belki de zaten işi budur mesela, o da olabilir elbette. Ve dediğim gibi kendini oldukça duygusal hissettiği bir zaman içerisinde olabilir. Şimdi tabii ki burada kendini biraz da hüzünlü de hissediyor olabilir. Yani belki de siz bir araya gelmişsinizdir mesela. Burada güzel vakit geçirmişsinizdir. Belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir ve ayrılmışsınızdır ondan sonra. Bundan kaynaklı bir hüzünlü hissediyor olabilir. Yani burada bir ayrılık da olabilir elbette. Bu burada büyücü kartına bahsettiğim bu yeni macera belki de ayrılıkla ilgilidir. Ama tabii ki mesajı yine aynı şekilde, yani korkuyorsunuzdur ayrıldığınız için ama korkmayın diyor büyücü kartı. Yani bu tecrübe de sizin gelişiminize katkıda bulunacak. Yani güzel bir macera olacak diyor yine de. Şimdi burada tabii kupa şövalyesi ilişkinin bitişini ifade edebildiği gibi, yani burada ilişkiye başlangıcı da ifade ediyor olabilir. Yani belki de siz bu başlangıçtan önce o belki de heyecanlı ama sonuç olarak hani bizi hırpalayan bir yandan da, hani o süreç bitti, ilişki artık başladı. Hani o günleri özlüyordur mesela. Ağır bir romantizm olabilir yani burada. Üzülmeyin diyor. Yani her neye üzülüyorsanız. Burada dediğim gibi ilişkinin başlaması da söz konusu olabilir. Birlikte çok güzel bir zaman geçirmişsinizdir. Bunun bitişine üzülüyor olabilir ya da ilişkinin bitişine üzülüyor olabilir. Her neyse. Diyor ki burada siz olmanız gereken yere gidiyorsunuz. Olan durum her neyse olmanız gereken yere doğru gidiyorsunuz. Huzurlu olan yere doğru gidiyorsunuz. Yani ondan dolayı bundan sonra daha güzelleri olacak zaten diyor. Yani ilişki bitmişse de belki de sizinle de ilgili olabilir bu. Tabii ki yeni başka tecrübeler yaşayacak olabilirsiniz yine birlikte. Ama farklı şeyler de olabilir elbette. Burada dediğim gibi oldukça duygusal görülüyor partneriniz. Bakalım ilişkinin gündeminde ne var? Evet, burada pek de bir ayrılık varmış gibi gözükmüyor aslında. Yani burada istediğiniz bir gelişmenin uzun zamandır üstelik beklediğiniz, belki de kafanız dağılsın diye e, sorumluluklarınıza, işlerinize verdiğiniz belki de e, kafanızı, ama artık nihayet istediğiniz gelişmenin, belki de haberin e, artık alındığı, e, güzel bir adım atıldığı, belki de e, duyguların, düşüncelerin ifade edildiği bir süreç içerisinde olabilirsiniz. E, ya da mesela burada belki de birbirinizin davranışlarını belki de takdir etmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Birbirinize olan hayranlığınız artmıştır mesela. Her ikiniz de hani birbirinize hayranlıkla bakıyor olabilirsiniz burada. Bunları da ifade etmiş olabilirsiniz birbirinize. Hani burada diyor ki E, gurur kibir yapmayın diyor burada. Yani hemen şımarmayın. E, hemen e, hareketlerinize de e, davranışlarınıza vesaire, bunu kendinizi ifade edişinize ve de, vesaire. Yani bunlara hep e, özen göstermelisiniz. Yani bugün bir günlük iki günlük bir mevzu değil bu. E, ondan dolayı yani ben e, işte karşılıklı olarak bu beğeni e, bir ifade edilmiş olabilir ama bundan sonra da aynı özeni gösterin diyor. Gelelim diğer karta. Burada ilişkinin sıkıntısı nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Yani boş vesvese yapıyor olabilirsiniz. Bakın şeytan kart çıkmış. Yani bazı işte negatif duygular yükselmiş olabilir burada. İşte korkular, endişeler, büyücü kartında da bahsettiğim. Bunlarla ilgili belki de yani kendinizi sınırlandırıyorsunuz ama şeytan kartı diyor ki korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın. Çünkü bunların bir temeli yok. İletişimi ve cesur olmayı önerir şeytan kartı. Karşılıklı olarak bunları konuşmanız, belki de hani ilişkiden ne bekliyorsunuz ya da korkularınız ne sizin, nelerle karşılaşmaktan korkuyorsunuz vesaire. Bunları ifade ediyor olmanız sonucunda aslında bunların boş olduğunu da kolaylıkla fark edebilirsiniz. Huzursuzluğunuz bir anda ortadan kalkabilir diyor. Dediğim gibi cesur olun, negatif duygunuz, sizi korkutan, endişelendiren şey her neyse bunu açıkça konuşmayı tavsiye ediyor. İlişkinin güçlü tarafına bakalım. İlişkinin güçlü tarafı belki de bakın çok ısrarcı olmamak olabilir. Yani bazen sevdiğimiz şeylerden vazgeçmemiz gerekebilir. Yani inatla bunlara tutunmuyorsunuzdur ikiniz de. Yani, yani çok emek harcamış olabilirsiniz, çok zaman harcamış olabilirsiniz o sevdiğiniz şeye ya da ilişkiye olabilir. Yani ilişkinin bittiğini yani açıkça gördüğünüz takdirde yani bu ilişkiyi bitirebiliyorsunuzdur. Mesela her ikiniz de bununla ilgili olarak birbirinizi bu yönde de beğeniyor olabilirsiniz yani. Çok ısrarcı olmamak, çok diretmemek, bazen dediğim gibi geri adım atmak gerekebilir. Bazen vazgeçmek zorunda kalabiliriz. Yani çok istediğimiz bizim için önemli olan şeylerden. Bunlar da ilişkinin güçlü tarafı olabilir. Bakalım ilişkinin geleceğine. Evet, bir anlaşmazlık, bir uzlaşmazlık durumu olabilir belki de. Burada bakın ortak bir nokta bulmaya çalışmamalısınız. Yani birbirinizi ikna etmeye çalışırsanız eğer burada bir şey elde edemeyeceksiniz ya da bir yere varamayacaksınız diyor. Çünkü bir konuyu her ikiniz de farklı açıdan değerlendiriyorsunuz ve ikinizin de aslında haklı olduğu taraflar var. O yüzden en iyisi burada kendimizi ifade ettikten sonra karşımızdaki kişinin de haklı olduğu tarafı burada anlayabilmek, dinlemek tabii ki. Ve bunun sonucunda da bazen de her konuda anlaşamayabiliriz elbette. Ortak bir nokta bulamayabiliriz diyebilmek gerekiyor diyor. Yine burada da bakın gurur kibir yapmayın diyor. Daha çok anlamaya odaklı olun. Yani sizin amacınız ne, tutkunuz ne, size enerji veren şey ne vesaire, bunlara odaklı olun. Ya da hani bu ilişkiyi yıpratmak hani pahasına çok da fazla, hani burada ilişkinin güç tarafında söylediğim ya, çok da fazla diretmeyin diyor. Belki de basit düzeydeki inatlaşmalardan da bahseder tabii ki. Değnek beşlisi belki de adım atmayı her ikiniz de birbirinizden bekle, bekliyor olabilirsiniz burada. Ama dediğim gibi burada çok da problem yaratacak bir şey değildir o. Sonuç olarak dediğim gibi amacınız ne sizin? Eğer ki iletişim kurmaksa hani beklemeyin, siz adım atın diyor. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu kendi gündeminiz olarak da alabilirsiniz ya da aşk açılımının bir devamı olarak da kabul edebilirsiniz. Belki de bakın istediğiniz bir şeyi tam da istediğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi sonuçlandırmaktan kaynaklı kendinizi zafer kazanmış gibi hissedebilirsiniz. Ama burada işte değnek beşlisinin bir yansıması olabilir, bu devamı olabilir. Yani ikna etmek istediğiniz bir konu vardır mesela, yani bu, bununla ilgili aslında yani bu başardım hissini yaşadığınız konuda belki de partnerinizi ikna edememiş olabilirsiniz, onu harekete geçirememiş olabilirsiniz, istediğiniz etkiyi yaratamamış olabilirsiniz ama değnek altılısı diyor ki bunu sadece siz bilmiyorsunuz. Aslında istediğiniz etkiyi yarattınız. Sadece bu bir zaman meselesidir ya da karşınızdaki kişinin hazır olmadığı ile ilgili bir durumdur bu. Yani zaman içerisinde belki de ikna olmuş olduğunu duyacaksınız siz. Yani itibarın artması anlamına da gelir sonuç olarak. O yüzden hani siz neyi başardığınızın farkında olun, bunun tadını çıkarın diyor aynı zamanda. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Mükemmel insan yoktur ama belki de sen ona en yakın olansın. Kimse seni tahtından edemez. Ego yapmadığın sürece. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.